Şimdi Immanuel Kant deyince gözünüzün önüne ne geliyor? Şöyle bir düşünün. Muhtemelen hep aynı saatte yürüyüşe çıkan, hayatı bir saat gibi tıkır tıkır işleyen, hatta kabul edelim biraz da sıkıcı, peruklu bir profesör değil mi? Peki ya size bu resmin aslında gerçeğin epey bir çarpıtılmış hali, özenle çizilmiş bir karikatür olduğunu söylesem? İşte bütün mesele aslında bu cümlede saklı. Kant'ı ilk anlatanlar onu neredeyse felsefenin bir azizi gibi göstermek istediler. Ee, bunun içinde ne yaptılar? Onu bütün insani özelliklerinden, tutkularından, çelişkilerinden, yani kısacası onu o yapan her şeyden arındırıp gri takım elbiseli sadece düşünen bir makineye çevirdiler. Ve bu imaj nezükle hepimizin aklına kazındı. İşte biz de şimdi tam olarak bunu yapacağız. O özenle boyanmış donuk portrenin katmanlarını bir bir soyacağız. Ve arkasından çıkan o çok daha renkli, çok daha sosyal, hatta şaşırtıcı derecede bizden biri olan gerçek Kant'ı tanıyacağız. Hazırsanız bu efsane avı başlasın. Hadi gelin her şeyin başladığı yere gidelim. Kant'ın karakterini yoğuran o ilk gerilimlerin yaşandığı topraklara, yani çocukluğunun geçtiği Königsberg şehrine. Düşünün bir kere, Kant'ın hayatı daha ilk andan itibaren iki zıt dünya arasında şekillenmiş. Bir tarafta ailesinin inancından gelen derin bir maneviyatla dolu, sevgi dolu, sıcacık bir yuva var. Diğer tarafta ise kendisinin sonradan kasvetli bir hava diye hatırlayacağı, her türlü yaratıcılığın ve doğal eğilimin bastırıldığı dogmatik, ezberci bir okul. Yani biri ruhunu beslerken diğeri zihnini bir kalıba sokmaya çalışıyordu resmen. Bakın, bu anı gerçekten çok değerli. Çünkü Kant'ın o meşhur karmaşık ahlak felsefesinin tohumlarının nerede atıldığını bize gösteriyor. Soyut bir düşünce odasında değil, hayatın tam ortasında. Kendi ailesi bir lonca kavgası yüzünden iflasın eşiğine geliyor. Ama onlar ne yapıyor? Rakiplerine nefret kusmak yerine saygıyla yaklaşıyorlar. Kant, o meşhur evrensel ahlak yasasını kitaplarda okumadan önce babasının atölyesinde annesinin tavırlarında yaşayarak gördü. Şimdi aklınızdaki o yaşlı, içe kapanık profesör imajını lütfen bir kenara bırakın. Çünkü sizi Kant'ın en az bilinen ama en çarpıcı dönemiyle tanıştıracağım. Genç Magister Kant. Yani Königsberg'in sosyal kelebeğiyle. Evet evet yanlış duymadınız. Genç Kant döneminin en popüler, en aranan isimlerinden biriydi. Her zaman son moda giysileriyle, kıvrak zekası ve esprili sohbetiyle şehrin en seçkin salonlarının yıldızıydı. Hatta o kadar popülerdi ki şehri işgal eden Rus subayları bile ondan özel ders alabilmek için sıraya giriyordu. Yani sıkıcı bir akademisyen falan değil, tam tersine sosyal hayatın göbeğinde yaşayan cıvıl cıvıl bir entelektüeldi.
Bu tavsiye inanılmaz değil mi? Kant bunu en zeki öğrencilerinden birine, Herder'e söylüyor. Yani o bize kitaplardan başını kaldırmaz diye anlatılan adam, öğrencisine diyor ki, sakın bütün gün odana kapanıp kitap okuma. Dışarı çık, insanlarla konuş, hayatı yaşa. Bak, tıpkı benim yaptığım gibi. Çünkü o biliyordu ki gerçek felsefe kütüphanenin tozlu raflarında değil, hayatın ta kendisinde yapılırdı. Elbette, zamanla hepimizin bildiği o rutin, disiplinli hayatına geçiş yaptı. Ama sakın bu sizi yanıltmasın. Bu sessizlik, yorulmuş bir zihnin emekliliği değildi. Tam tersine, içinde devrimler hazırlayan bir aklın kendini yarattığı bir sığınaktı. İşte bütün sır burada yatıyor aslında. Kant'ın o meşhur dakikalığı, o rutini bir takıntı değildi. Bir araçtı, bir silahtı. Felsefe tarihini yerinden oynatacak o devasa fikirleri inşa edebilmek için dış dünyanın gürültüsünden kendini tamamen soyutlaması gerekiyordu. Kendine mutlak bir sessizlik ve düzen kozası ördü ve dış dünyayı susturarak içindeki düşünce dünyasının sesini sonuna kadar açtı. Peki o sessiz kozanın içinde ne vardı dersiniz? Radikal bir ruh. Düşünün, Königsberg'teki evinden neredeyse hiç ayrılmayan bu adam, binlerce kilometre ötede Paris sokaklarını ateşe veren Fransız devrimini en büyük coşkuyla destekleyenlerden biriydi. Dışarıdan bakınca bir münzevi gibiydi ama içinde tam bir devrimci yatıyordu. Hadi gelin bu dev filozofu biraz daha bizden biri yapalım, onu biraz daha insanileştirelim. O devasa düşünce sistemini kurabilmek için o kadar büyük bir sessizliğe ihtiyacı vardı ki, yakındaki hapishaneden gelen ilahi seslerinden, komşusunun bir türlü susmayan horozundan, hatta bahçesine taş atan çocuklardan bile yetkililere şikayette bulunmuş. Yani düşünsenize, insanlık tarihinin en büyük felsefi eserlerinden birini yazmaya çalışıyorsunuz ama yandaki horoz buna izin vermiyor. Bu komik detaylar bile zihninde ne kadar büyük bir işle meşgul olduğunu gösteriyor aslında. Peki, bir yanda sosyalleşen genç magister, diğer yanda sessizliğe çekilen yaşlı bilge. Bu iki farklı hayat tecrübesi, bu iki apayrı dünya nasıl oldu da sonunda tek ve devrimci bir felsefede birleşti? İşte şimdi anlatımızın zirve noktasına geldik. Kant, bütün bu hayatını, bütün felsefesini, her şeyi özetleyen o meşhur cümleyi kurdu. Şimdi o cümleye kulak verelim çünkü bu sadece güzel bir söz değil, adeta bir aydınlanmanın manifestosu. Bir an duralım ve bu cümlenin derinliğini hissedelim. Üzerimdeki yıldızlı gökyüzü ve içimdeki ahlak yasası. Bu kulağa şiir gibi gelse de aslında şiirden çok daha fazlası. Bu Kant'ın felsefede yarattığı Kopernik devriminin ta kendisi. Bakın, yıldızlı gökyüzü dediği şey dış dünya. Yani duyularımızla algıladığımız, tecrübe ettiğimiz her şey. Hani o gençliğinde içinde yüzdüğü sosyal hayat, gözlemleri, felsefedeki adıyla a posteriori bilgi.
Peki ya içimdeki ahlak yasası? İşte o da bizim zihnimizin doğuştan gelen yapısı. Şöyle düşünün, sanki hepimiz dünyaya mavi renkli bir gözlükle bakıyoruz. Bu yüzden de her şeyi mavi tonlarda görüyoruz. Ama bu dünyanın gerçekten mavi olduğu anlamına gelmez. Bu sadece bizim zihnimizin dünyayı algılama biçimidir. Kant'a göre zaman ve mekan gibi kavramlar işte bu doğuştan taktığımız mavi gözlüğün camlarıdır. Yani a priori kalıplarımızdır. Ve onun dehası da şuydu, ne tek başına yıldızlı gökyüzü yani tecrübe, ne de tek başına mavi gözlük yani zihin bir anlam ifade eder. Gerçek bilgi ve anlam ancak bu ikisi birleştiğinde ortaya çıkar. Kısacası Kant bize şunu öğretti. En büyük devrimler dış dünyadan aldıklarımızla yani tecrübelerimizle iç dünyamızın o tecrübeleri anlamlandıran yapısı birleştiğinde doğar. O zaman soru şu, sizin yıldızlı gökyüzünüz ne? Yani yaşadıklarınız, tecrübeleriniz. Peki ya sizin içinizdeki yasa yani dünyaya baktığınız o size özel gözlük? Bu ikisi birleştiğinde sizin içinizde hangi büyük fikirler şekilleniyor? Bence üzerine düşünmeye değer.